Diyor. 4 diyor, bilmiyor ki.
Kim neyi bilmiyor.
Saat diyorum 4 olmuş. Bitiremedik.
Ya abla ben de onu söylüyorum zaten. Gerisini sonra yapalım. Yani benim mutfağa dönmem lazım.
Allah Allah, mutfak da mutfak. Ne var bu mutfakta?
Kızlar, bir yerinize bir şey olacak. Yeter artık, hadi ara verin biraz.
Yeter ben de. Abla çok üzülecek Han. Vallahi bak ona söz verdim yapacağım diye ben.
Ne söz verdin?
Kızılcık marmelatı istedi benden.
Ne?
Perihan çok güzel yapardı onu.
Tövbe estağfurullah. Yok efendim, benim mutfağımda öyle kızılcık marmelatı falan yapamazsın. Yapış yapış.
Hayır, yapış yapış olmayacak gerçekten bak. Vallahi söz verdik artık, ayıp olur abla. Ben Bayram'a söyleyeyim gitsin alsın manavdan.
Ay! Allah kahretmesin ya. Tamam, ne yapıyorsan yap, ne halin varsa gör. Ben burada çamaşırın derdine düşmüşüm, bana kızılcık marmelatı diyorsun ya. Git gözüm görmesin seni, git. Kirletme orayı, mahvederim seni.
Hayır.
Yanına bir de kaymak yapsaydınız.
Oldu baba, yaparız.
Neyse, ben bir şey demedim.
Şekerin çıkmış 340'a hala kaymak diyorsun ya.
Her yere baktım, kızılcık bulamadım.
Ya.
Sonbahar meyvesi çünkü. Onun yerine erik aldım.
Erik mi? Ver bakayım. İyi tamam artık bunun marmeladını yaparım, bir şey olmaz. Sağ ol. Söz sana da bir kavanoz vereceğim Bayram.
Çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden elinize sağlık.
Tamam sağ ol. Hadi tutma beni. Kolay gelsin. Ben bunu yıkamakla uğraşmayayım en iyisi. Neydi ya bu? Bu.
Kızılcık bulamamış, gitmiş erik almış. İnşallah bu buruk olur. Olmazsa görüşeceğiz yani. Allah'ım yıka yıka bitmiyor ya. Üç.
Uğraştığın şeye bak ya.
Ay.
Hayret bir şey. Neymiş efendim hanımefendi istemişmiş. Kesin mutfaktan çıkamayasın diye sana bu görevi vermiştir.
Niye?
Niye olacak? Esat'a yine dadanma diye.
Abla, bitti o iş. Neyi anlamıyorsunuz? Kapandı o konu diyorum ya.
Foşur foşur su akıtıyorsun. Günahtır be. Barajlar kurudu. İstanbul kurudu.
Ne yapayım?
Damlatma. Da elini yukarı kaldır.
Ay aman abla. Ay, yıkamayayım mı? Ne yapayım?
Tut ellerini. Yıkama. Öyle yesin. Alışıktır o.
Aa, olur mu hiç? Olmaz öyle.
Kaldır şunu.
O benim için ne kadar uğraştı yani sonuçta.
Han mı uğraştı senin için Gülben?
Hı hı. Han. Başka kim olacak ki zaten? Bence doğru diyorsun abla. Ben bunları yıkamayayım. Zaten kaynatacağım ya mikrobu ölür diye düşünüyorum. Çok doğru. Ha?
Ay vallahi bana sorma. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ne halin varsa gör. İşin başımdan aşkın zaten. Bana bak. Yıkadın mı sen onu iyice? Tezgahımın üstüne de koymuşsun. Pis pis koymadın inşallah.
Evet evet. Sen hiç merak etme. Hallettim ben. Bence yıkamamalıyım. Kaynayacak.